Doğu'nun zenginliklerini avucuna almıştı. Doğu'yu dize getiren Attila'nın gözleri batıya, kadim Roma'nın kalbine çevrildi. Efsaneler, İmparator üçüncü Valentinianus'un kız kardeşi Honoria'nın ona gönderdiği yüzükten bahseder. Bu sadece bir evlilik teklifi değil, aynı zamanda imparatorluğun yarısıydı. Attila için bu reddedilemez bir davetti. dört yüz elli bir yılında tarihin gördüğü en büyük ordulardan birinin başında batıya doğru yola çıktı. Galya'nın yeşil ovaları Hun atlarının toynak sesleriyle yankılandı. Katalon ovaları tarihin en büyük ve en kanlı karşılaşmalarından birine sahne olacaktı. Bir yanda Tanrı'nın kırbacı Attila'nın komutasındaki Hunlar, diğer yanda son büyük Romalı general Flavius Aetius ve onun müttefiki Yiğit Vizigot kralı Theoderic.